Şu an saat cumartesi gece üç buçuk. Gün yenilendi. Önceden söylediğim üzere Kutsal Şövalye'nin hazinesi yani yumurta etkinliği geldi ve tahminim dediğim gibi kafalık, altlık falan olur dedim.
Yüzde doksan dokuz. Ben boşaltmam.
Silah da olur, onu da eklemiştim de. Veyahut da saklançar falan, hani kolyeler molyeler var ya, o da olabilir dedim de altlık oldu. Dediğim gibi altlığın en azından taslağını alırız ama bizim amacımız özellikle buralardan malzeme almak. Çünkü şafak külünün taslağını alsak bile, yapsak bile, yani otuzlasak bile yapmayacağız. Şöyle bir durum var. Ekipmana baktığımız zaman bize lazım olan kadar alacağız buradan. Buradaymış. sekiz tane varmış. Bize yirmi iki tane lazım. Bayağı lazım bize. Üst tarafta böyle altlık veren taslaklar vesaire yok. Tabii şurayı da hemen kaçıranlar olduysa da mor malzememiz hiç yok. Dünün ücretsiz ve indirimlisini çevirdim. E, hız geldi ikisinden de. otuz saat hız ve on beş saat hız. Toplamda kırk beş saat hız geldi. iki gün hız işte. Şimdi çevireceğiz. Büyük ihtimalle kaynak atacak. Çünkü yanımda bir şans faktörü. Ananı avradını. Yes, kaynak at. Böyle kaynak at dedim. Al. İlk defa böyle bir şey oldu. üç tane malzeme çok iyi ya. Ücretsize bir de. Millet ama ücretsize onlu monlu düşürüyor. Ben onlara tutuyorum. Allah daha çok versin hepinize. Yine iyi. Kaynak vermesin, bunu versin. Şimdi bir tane zaten mantıken şeyi çevireceğiz. Bu altı yüz diyor. Bunu çevirelim. otuz dört bin dokuz yüz falandı cevherimiz. Bir tane malzeme verdi. Çok iyi. Şu an dört tane malzememiz, yani bir sarı item'ımız oldu düşük gibi düşünebilirsiniz. Öyle oldu yani. Gece üç buçuk ama ben bağırırım. Screenshot. Anasını satayım, ben ömrü hayatımda bu kadar şans görmedim. on beş, sekiz, yirmi üç, yirmi sekiz. Şuradan beşliği alacağız. Abi çok iyiydi. Çok iyiydi, lanet olsun dedim. Ver şuradan beşliği de. Ver. Oğlum biz şimdi ne yapsak ya? Çevirsek mi? kırk beşe kadar gitsek mi ya? yirmi beşte kalsak mı? iki tane falan düşer mi bize? Bayağı iyiydi yalnız ha. Bayağı iyiydi. Nerede bu şafak gülü? Neredesin? yirmi sekiz. Çok iyiydi ha. Ben bunu unutmam. Nadir unutacağım şeylerden. Bir tane de şey olmuştu. Bu yumurtada aynı altı yüzlüyü açmıştım. Ondan onlu atmıştı. Onu da unutmam mesela. Ama bu bayağı iyi, on beş tane beşli de. Yani ilk defa herhalde karşıma çıktı böyle bir şey. Nasıl edelim? yirmi beşe kadar gidelim. Çünkü iki hafta sonra çekiç gelecek. Mantıken ben çekici oynamam. Niye çekici oynamam? Çünkü üstümde otuz tane çekiç var. Oynarsam mecbur cevher vereceğim. Oynamak istemiyorum o yüzden de. Bir iki hafta sonra daha tekrar yumurta gelecek. Eğer sıralama şeklinde gidiyorsa büyük ihtimalle de öyle gidiyor. Çünkü hani dediğim gibi bundan bir önceki ayakkabı, göğüslük ve eldivendi. Şimdi altlık ve kafalık geldi. Bir sonraki büyük ihtimalle silah ve kolyeler olacaktır.
Yani ona da oynayamayacağız. En azından iki hafta sonraki çekice cevher verip üç tane göğüslüğü alabiliriz. Mesela böyle yapılabilir. Çünkü sekiz parça veriyor ve hepsi geliyor. Orada biraz şanslı olmamız lazım. Ve burada çok güzel oldu. on beş saatiz, on altı saatiz de buradan. otuz bir <laughs> saatiz. otuz bir dediklerinde gülüyor millet. O yüzden diyorum. Ben normal gülmeyen bir insanım.
Anlıyorum.
Bir tane de sarı almışız. Çok güzel. Bay, gayet iyi. Bir beşi daha çevirelim. iki bin dört yüz. Ya yumurta çok güzel biliyor musunuz? Vallahi yumurta çok güzel. Ben bayılıyorum. Ma- ben bayılıyorum. Gel gel. Gel. Allah'ın belası. <laughs> Bir tane aldık.
Ne kadar komik.
Bir eksiğimiz kaldı şu an. Üç tane daha mor aldık. Ve ayrıyeten hız bakımından da gayet güzel geliyor. Hızım da bitmişti biliyor musunuz? Bunların gelmesi iyi oldu. Cidden bitmişti ha. Geçen gün iki bin altı yüz cevher veren bir etkinlik vardı, yapamadım. Hızım bittiği için. Siz hızlarınızı bitirmeyin. Altın sandık gelirken diyordum ben onlara. Altın sandık gelmeyince şey oluyor. Hız bitiyor. O yüzden onlara dikkat edin. Yine iyi burası. otuz, kırk beş saat hız, on altı saat hızla buradan altmış bir saat hız, üç mor malzeme ve bir tane de taslak. Gayetin başarılı, gayetin şanslı. Bir tane daha alırsak herhalde burada kapatabiliriz. Ve kapatıyoruz. Bizim işimiz bu kadardı hacı. Bizim işimiz bu kadardı. Şimdi bir tane Şafak Gölü'nün taslağını yaptık ve ayrıyeten de buradan da hani malzeme alıyorduk herhalde. Yok, malzeme almıyormuşuz. Ben şunu malzeme diye hatırlıyordum ya. on tane altlık verdi babacım, o bizde dolu ya. Ha, burada malzeme veriyormuş. yetmişte malzeme veriyormuş. Yani yirmi dört, e, on, elli daha çevirebiliriz. Mesela şu an yetmişe kadar gidebiliriz. Ya bilmiyorum, gitmek mantıklı olur mu olmaz mı emin değilim. Malzeme bakımından çok iyi aslında yumurta. Ama taslak bakımından Şafak Gölü nedense eksik değilim. Ama çok şanslı olduğum için gidesim var. on iki üç sarı eder. Bütün cevheri gömmemiz yok mu? Yok mu baba yirmi dört K'yı da gömmemiz? Ya oynayasım var aslında biliyor musunuz? Yani oynamak istiyorum biraz. Çünkü bayağı şanslı geldi ama bu şans devam etmezse yirmi beşe göre çok şanslı ilerledik. Hani şu yüzden on beş aldık ya. beş de buradan aldık yirmi. iki tane de öyle aldık yirmi iki. Yani direkt şu an elimizde otuzlu var. Yani şu an bıraksak bıra-, bırakmak da mantıklı olabilir. O yüzden kararsızım. Hadi devam edek, içerik olsun anasını satayım. yetmiş çevirek. yetmiş iyidir. Vur gitsin ya. Bize malzeme lazım, malzeme. Bir daha bir dahaki şeye çok var. Bak gördün mü? Geliyor, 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 geliyor. Bugün <laughs> şu an şanslıyım. Şu an şanslıyım. Bu şansı devam ettirmemiz lazım. <laughs> Ama iki dakika sonra hepsi kaynak çıkıyormuş böyle. <laughs> Herhalde boş geçmedik ya. Bak boş geçtik şimdi. dört tane silah attı. iki tane kaynak. İlk boş geçmemiz olabilir galiba veya ikinci. Ama yine iyi. Dur abi dur, dur abi diyenler olacak şimdi amına koyayım. on beş, on beş, on beş, otuz saat hız geldi. iki silah geldi. Kaynak geldi falan. iki materyal, on altı saat inşaat. Amanım inşaatına altı böyle. beş öyle aldık. on bir. Gidelim mi yetmişe ya? Ulan keşke şöyle canlı yayın manlı yayın olsa da millet dese ki abi git, abi yok, abi dur. Doğru hesaplamışız ya. yetmiş beş çevirebiliyoruz. yetmişte bırakacağız mantıken. Tamam, doğru hesaplamışız. Sıkıntı yok.
Güzel bir tane bir de şey fena değil ya. Hani iki bin dört yüze göre eh. Bak şu an kötü gidiyoruz ya. Şu an şu an kötü gidiyoruz. Şansı başta verdi bak. Başta verdiydi şansı. Sıkıntı yok ya, gidelim, bir şey olmaz. Malzeme iyi kötü atıyor ya. Birer ikişer kaynak var. Güzel bir sarı, bir sarı. Bak iki bin dört yüz cevhere göre bence bir sarı makuldür ya. Bence makuldür. Sizce makul müdür? Son altı K cevherimiz kalmış. Bak bu da çok iyi. Bak cidden bu da çok iyi. beş tane mor yine iyi. Ve on beş otuz saat hız. Bir günlük, bir günden fazla hız yine iyi. Şu şekil üzmez. Bu şekil üzmez abi. Bir beş, son beşimizi de vuralım. Şuradan da on iki tane mor malzememizi, üç tane sarımızı alalım. iki tane daha verdi son anda. Gayetin iyi. Alalım babacım. Ver babacım. Ver. on iki tane mor malzemeyi. Tamam. üç buçuk K cevherimiz kaldı. Yeter. Biz free to play'ciyiz abi. Yeter. Malzeme eksiğimiz vardı. Buradan birazcık malzememizi tamamladık. Geliyoruz buraya, hemen ekipmanımıza bakıyoruz. otuz dokuz tane mor atmış bize. Çok güzel. kırk olsa yani on tane sarı lan. Bence gayet iyi. on sarı. Taslak bakımından da otuz dört tane taslak aldık. Çok güzel oldu bu. Şuradan bir Aziz'in kalbine bakabilir miyim? Kaç eksi? <laughs> Aa, bir tane eksiği var Aziz'in kalbinin. Bu kötü oldu işte. Bir tane eksiği var ya. Yenileyip kilitli olacaktı. God damn mother. yirmi dokuz. Bir tane de bunu aldığımızda otuzlanıyor. Yani iki setimiz, hatta üç setimiz benim gözümde tamam. Gördüğünüz gibi Jankü'de tekrar tekrar gösteriyorum da on altı sağlık veriyor. Şu an Şafak Gülü'nü yapmayı düşünmüyorum. Çünkü Gladyatör on buçuk sağlık veriyor. Şafak Gülü on iki sağlık veriyor. Yani yüzde bir buçukluk bir sağlık farkı var. Onu en azından şimdilik dursun diyorum. K V K'nın savaş durumunu da hemen hızlıca göstereyim. Oradan da Tekno'ya geçelim. Videonun da kapanışını yaparız. K V K'da şöyle bir durum var. altmış altı zon dördünden vazgeçti bildiğiniz. Şu altmış altı D S B G kalelerini düşünmeyin yani. Bu kaleler, adamlar hepsini kaldırdı. Getirdiler buraya attılar. Geçidin önüne. Zon dörtteki bütün bayrakları etkisizdi yani. Tabii bizim diğer müttefikler on yedi ve elli sekiz pek savaşmadığı için doğru düzgün. Yani savaşmadığı için değil. Adamlar buralar çok fazla takıldı. Biz burada bir ve üç atmak zorunda kaldık vesaire falan. Burada üç krallık altmış altıya karşı direkt bu zonu uçurmuştu. altmış altı da bizim tarafımıza geldi ve bizim taraftaki savaş hemen bitti. Geri çekildik gibi bir şey oldu. Yani dayandık. Yalan yok, dayandık ama bir tık kötü dayandık gibime geldi bana. yedinci seviye geçitlere baktığınız zaman bizim bütün müttefikler bir geçide sınır ama bizim bile bir sınırımız hala yok. Ne buraya ne de buraya hala bir sınırımız yok ve bu şu an hala hala bu D K kalesi işlevsiz burada duruyor. Yani kralın topraklarına çıkacak mıyız çıkmayacak mıyız orayı da anlamış değilim. Her neyse serice gösteriyorum. İleri tarafları en yükseğe kadar attım. Buralara atmak için dıdısının dıdısını istiyor. Ön tarafları ön tarafları ön tarafları. Ee, şöyle hemen mesela silah başına ister. Silah başına buranın yedi olmasını ister. Buranın yedi olması için özel ilaçı ister. Özel ilaçın yedi olması için buranın yedi olmasını ister. Sonra da buranın hepsinin yedi olmasını ister. Bunları altıya kadar yükseltebiliyorsunuz.
Biraz seri söylüyorum. Sıkıcı çünkü. Buraları altıya kadar atabiliyorsunuz. altıdan yediye atmak için de şerefsizler buraları on yapmanızı istiyor. Her birimi anladım da baba kuşatma niye var ya? Ya şunu kaldır be Lilith ya. Allah ya gözünü seveyim, bu ne ya? Kuşatma mancınıkla mı savaşıyoruz ya? Bu gereksiz israftan başka bir şey değil. Yani şunu düşünün, altıdan yediye atmak için üç yüz seksen sekiz K, yani ilerlemesi şöyle düşünün, yüz doksan dört istiyor. Bunu atmak için doksan yedi, yüz yirmi, yüz altmış, yüz doksan dört, yani her neyse. Belli bir kristal istiyor. E hadi buraya diyorsun ki ona attım. E baba geliyorsun bir de burayı da yediye atıyorsun ya. Yani gözünü seveyim, bunu bir şey yap ya Lilith. Temamızı aldıktan sonra bu yana yirmi yedi bin altı yüz sikke kasmışız. E, fena değil. Zeval yüzüğünü almayı hedefliyorum. Umarım alırım. Yanına da bir iki materyal sarı eklersek güzel olur. K V K'yı kazanıyoruz. Yani müttefiklerle beraber kazanıyoruz. Al, bakalım ödüllerden bize neler düşecek. Canlı yayını da savaş olmadığı için yapamıyoruz. Normal hafta sonu muhabbet yayını isterseniz ya açalım. D C'de beraber muhabbet ederiz veya başka bir krallık inceleriz. Ona göre de canlı yayın yaparız. Kendinize çok çok iyi bakın. Saat dört olmuş. Sabaha kadar editleyip öğlene yetiştiririm inşallah. Güzel hafta sonları diliyorum sizlere. Sonradan izleyenlere de sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.